Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane duyuru yapacağım. Ne duyurusu diye sorarsanız premium çekilişi duyurusu. Evet arkadaşlar, şaka yapmıyorum. Bu yani cidden Ege hatta demişti bir tane videosunda galiba. Upload ettim bilmiyorum o videosuna. Premium çekilişi yapacağım dedi ama ben ondan önce yapıyorum direkt. Veriyorum premiumları ama ilk önce şartım var. İlk 30 aboneye, yani ilk 30 tane abone olan kişiye vereceğim. Bir de like atacaklar bu videoya. Sonra aşağı yorumlara, yorum kısmına Skype'larını yazarlarsa, Skype yazdıklarından sonra ben onlara işte premium şeyi bittikten sonra, ilk 30 olduktan sonra bir de 30 like geldiği anda direkt abonelerden bakacağım zaten o isimler. Yalan denemeyin hiç yani, ben size bir tavsiye, yalan denemeyin böyle ben yaptım yani bana ver premiumu. Ben direkt abonelerden bakacağım o kişilerin ismine. Yani o kişilerin ismine bakacağım. İlk abone olan 30 kişiye, bir tane aboneyi saymıyoruz, o Ege. İlk abone olan 30 kişiye direkt vereceğim abi bildiğiniz premiumu. Burada da zaten premiumlarım var. Hemen hazırladım. Bir tane sistem var arkadaşlar benim. Onu da bir zaman yaparım. Bir 50 abonede. O siteyi veririm arkadaşlar size 50 abonede. Bedava premium, yani full bedava premium veriyor. Çok güzel bir site açıkçası. İşte bu kadardı arkadaşlar. Dediklerimi uygulayıp abone olup sonra Skype'ınızı yazarsanız ben size ulaşıp premiumunuzu verebilirim. Şimdi yalan diyenleriniz olacak. Arkadaşlar bu cidden ama cidden yalan değildir. Bizim bir Ege'de bir sürü premiumumuz var zaten. Zaten videoları izledikçe değişik değişik premiumlarda olduğumuzu görürsünüz. İşte bu kadardı arkadaşlar. Bir de ilk 100 abonemize, yani 100 aboneye gelirsek Allah'ın izniyle, 100 aboneye gelince de 100 tane premium çekilişi yapacağım. Yine şaka değil. Yani 100 tane premium çekilişi yapacağım. İnşallah Allah o günleri bize gösterir. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Dediklerimi uygulayıp Skype'ınızı yazarsanız size ulaşıp premiumlarınızı verebilirim. Açıklama direkt 30 abone olunca direkt yani upload etmeye başlayacağım o videoyu çektikten sonra. Upload ederken ben de size o arada playlerinizi atacağım. O ilk 30 arkadaşımıza. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.